Korku evi part 1. Sabah olmuş. Hep uyuyun zaten siz. Uykucular. Of ya. Bugün ne yapsak acaba? Bir plan kurayım da onlar kalkınca onlara söyleyeyim. Buldum. Hemen onları uyandırıp korku evine gideceğimizi söylemeliyim. Şimdi korku evine gideriz ama Purple çok korkar. Ne yapacağız ya? Çilli korkmaz, kahve de korkmaz. Ama Purple çok korkar. Ne yapmam lazım? Onun korkusunu bir şekilde yenmesi lazım. Bence ona bir örümcek şakası yapayım. Yani örümcekle onu uyandırayım. Bakalım korkusunu yenecek miyim? Görüşürüz. Eyvah, Maviş uyanmış. Gene bir şeyler karıştırıyor. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Maviş! Maviş! Nereye gitti bu ya? Maviş! Neredesin? Of, ne yaptı bu ya? En iyisi bir dışarılara arayayım. Aha, örümcek şakası için bir örümcek buldum. Hadi gelin şakamı yapalım. Gelin. Haydi gelin benimle. Hadi gidelim beraber. İşte Purple burada. Şimdi bunu alıyoruz. Purple atıyorum. Purple, örümcek var. Purple. Hi, örümcek mi? Nerede? Nerede? Aa, korkuyorum. Purple, hala korkunu yenemedin mi? Ya ben çok korkarım. Böyle korkunç şeyler istemem. Of Purple, of. Gene korkunu yenemedin, gene korkunu yenemedin. Bu korkunu artık yenmen lazım. Yenemiyorum işte. Hem daha kahve uyanmadı. Gel ona şaka yapalım. Kahve mi? Evet, kahve uyanmadı ama sanırım Çilli benim peşimden geldi. Ve o yok şu an. Oh Çilli, ah Çilli.
Neredesiniz? Ne yapıyorsunuz burada? Maviş gene ne haltlar çevirdin? Ya yok bir şey. Ben sadece Purple'ı örümcek şakası yaptım. Of. Ne yapacaksınız şimdi peki? Tabii ki de kahve yapacağız. Of, ben vallahi sizi çekemem. Hemen uyuyacağım. Uykucusun zaten. Bak ben şimdi böyle sanki oturuyormuş. Yok öyle olmaz ya. Ben de geleyim. Tamam mı? Öyle olsun. O zaman biraz hazırlık yapalım değil mi? Aynen hazırlık yapalım ya. Evet, örümceği de getir. Getirdim. Hadi gel gidelim. Örümceği de alalım. Tam uyuyor mu ya acaba? Bilmiyorum. Ne yapacağız? Ne yapacağız ya? Of. Tam uyuyor mu? Emin misin? Eminim kızım, eminim. Nerede örümcek? Gel atalım örümceği. Ben atıyorum. 3, 2, 1. Kahve örümcek arkanda. Hani nerede? Of ya, o kadar küçücük örümcekten mi korkacağım ben? Ya sen de bir korkmadın şakamıza. Neden korkayım ki? Minnacık örümcek. Ben mesela korktum Maviş'in yaptığı şakaya. Çünkü sen korkaksın. Aslında korkusuz korkaksın. Yani örümcekten korktuğun için nasıl elliyorsun? Çünkü şaka örümceği. Evet, çok mantıklı söyledi canım. Aa, benim size haberim vardı. Hemen Çilli'yi uyandıralım. Hadi gelin. Çilli hadi kalk. Evet Çilli kalk. Uykucu Çilli. Çilli, Çilli. Ne var ya sabah sabah? Daha temin uyanıktın. Aynen. Bakın şimdi benim size bir haberim var. Gelin şurada oturalım. Ne var Maviş? Gene çılgınlık peşinde misin? Hayır. Bu sefer bugün korku evine gideceğiz. Sen de korkularını yen artık. Ne korku evi mi? Ben varım. Ben varım. Emin değilim. Ben tabii ki de varım. Hadi. Bir şey olursa biz senin gözünü kaparız. Önemli olmaz. Hadi lütfen kırma beni. Of tamam ama çok az bir süre. Yani yarım saatten az. Yarım saat, bir saat. Tamam. O zaman hazırlanalım ve gidelim. Sabahtan gidelim ki çok korkumuz olmasın. Ay düşüyorum, benim ayağım kayıyor.
Tamam, ben varım. Ben de varım ve ben de varım. Hepiniz varız. O zaman grubumuz hemen gitsin. Gelin gelin, korku evi sanırım burası. Gelin hadi. Ya, geliyoruz. Kahve hadi. Oh, geldim. Ya çocuklar bir şey söyleyeceğim ya. Burası böyle çok tatlış yani. Burasının çok tatlış bir girişi var. Burası bence korku evi değil. Girişten hemen öyle değil mi? İçeride ne var acaba? Ya tabii bilemeyiz. Hadi girelim o zaman. Ben ilk başta girmeyeyim. En cesur olan girsin. Ben tabii ki. Erkekler en cesurdur. Ben de geliyorum. Düştün. Kalk ya. Ay canım sen git. Gel beraber. Gel buraya gidelim. Du, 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 du. Ay. Ay ne oldu ya, ben çıkacağım. Ay gideyim ben. Tabii ki de gidemezsin. Düşmüşsün zaten. Kalk. Yürü gidiyoruz. Du, du, du.